Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamdel kamilin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebin ve teb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Sayasla naran zâte lehebin ve imra'atuhu hammâletel hatab fî cidiha hablun min mesed. Sadakallahu azim. Allah'a hamd, onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme, aline, ashabına, Muhammed aleyhisselatü vesselamın Allah katından getirmiş olduğu Kur'an-ı Azimuşşan'ı, nefsine, aile hayatına ve yeryüzüne hükümran kılmaya çalışana salatü selam olsun. Allah-u Zülcelal Hazretleri yapacağımız sohbeti önce nefsimize ve ailemize tesirli olmasını ve çevremizde dinleyen kardeşlerimize tesirli olmasını halk eylesin inşallah. <clears throat> Malumunuz kaç haftadır ev sohbetlerimizi ancak bu şekilde yapabiliyoruz. Evlerimizde kaldığımızdan dolayı kardeşlerimizin de söylemesi bu şekilde bir program hazırlamaya itekledi bizi. Bundan önceki hem Miraç Gecesi programı hem Nasr Suresini bu şekilde sohbetlerimizi yapıp kardeşlerimize dağıttık. Rabbim tesirini halk eylesin. Tabii ki evde kalmak tedbir. Ama Allah-u Teala'nın belki bizim için şer zannettiğimiz şeylerde hayır halk ettiğini de görmek çok çok güzel. Uzun zamandır belki daha önceki sohbetlerimizde söylediğimiz gibi evlerimizi mescit haline getirememiştik. Evlerimiz mescit haline geldi elhamdülillah. Kitap okumayı terk etmiştik. Tekrardan kitap okumalarına döndük. Belki Kur'an'la hemhal olmayı terk etmiştik. Kur'an'la hemhal olmaya başladık. Evimizin içerisinde çoluk çocuğumuzla özel zamanlar ayırmayı ihmal etmiştik. Bunları yapıyoruz. Rabbim inşallah tekrardan göz aydınlığımız olan, hayatımızın merkezinde olan mescitlerimizin etrafında toparlanmayı, cuma namazlarımızı hakkıyla eda etmeyi bizlere nasip eylesin inşallah.
Gerçekten cuma namazını kılamamak, yani Allah-u Zülcelal Hazretleri toplu olarak Müslümanları neden huzuruna kabul etmiyor diye tefekkür etmek bile bizleri yaralıyor. Ne oldu da Rabbim Kabe'sinde tavaf etmeyi kabul etmiyor? Cuma günleri ne oldu da Rabbim mescitlerine, kullarına kapatmış, sadece meleklerini bulunduruyor? Bunu tefekkür etmek bile, bunun acısını yaşayamamak bile, düşünememek bile söylenecek kelime yok. Ben ne yaptım acaba? Herkes kendine bu soruyu sorarsa ve acziyetini, günahkar olduğunu idrak ederse ve gerçekten şu anda Türkiye'mizde yapılan dua, minarelerden dua seslerine, secdelerinin başında gözyaşlarıyla dualara yönelirse, İnşallah Rabbim duaları kabul edendir. Dualarımıza cevap verir. Yeter ki biz acziyetimizi bilip, kibrimizi ayakların altına alıp, nefsimizi ayakların altına alıp, hani hacda lebbeyk diyoruz ya, Ya Rabbi buyur ben geldim deyip, secdelerin başında seccadelere başımızı koyup, günahlarımızdan tövbe istiğfar ederek ve bu hallerimizden Rabbimize sığınarak inşallah kurtuluruz diye düşünüyorum. Bundan önceki ev sohbetimizin konusu Nasr suresiydi. Orada Allah-u Zülcelal Hazretlerinin vereceği fetihten ve fetih sonrası insanların toplu olarak Allah'ın dinine fevç fevç, kafile kafile gireceğinden bahsetmiş ve bunlardan hiç kimsenin bir payının olmayacağı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında bütün ümmete bu yapılanlardan dolayı senin payın yok. O zaman Allah'ı tesbih edeceksin. Allah her şeyden münezzehtir ve Allah-u Zülcelal'dan tövbe istiğfar edeceksin. Gelmiş geçmiş bütün günahları affedilmiş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam istiğfar ediyor. Muhakkak ki Allah tövbeleri kabul edendir buyuruyor. Bize yol gösteriyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Malınıza, mülkünüze güvenmeyin. Evladınıza, iyalinize güvenmeyin. Güzelliğinize, ilminize güvenmeyin.
Çünkü Allahu Teala'nın karşısında çok çok aciz olduğumuzun farkına varıp, her şeyin ondan olduğunun farkına varıp tövbe istiğfar etmek ve duaları kabul edecek tek mercinin Allah olduğunu, onun haricinde kimsenin önünde eğilmememiz gerektiğini bizlere bu sure anlatmıştı. Bugün de hepinizin malumu Tebbet suresi olarak bilinen Tebbet yeda Ebi Lehebin ve Tebbe diye başlayan sureyi de neler anladığımızı birlikte tahlil edeceğiz. Ben anladıklarımı sadece söylemekle mükellefim. Murad-ı ilahi Allahu alem diyoruz. Murad-ı ilahiye inşallah tevafuk eder ama hata edersek hatalar bizden, nefsimizden, hak olan da Rabbimizdendir. İlk ayette hepinizin Ebu Leheb Tebbet yede Ebi Lehebin ve tebbe. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Kurudu da. Ebu Leheb Peygamberimizin baba tarafından amcası ve aynı zamanda iki kızının da kayınbabası. Asıl ismi Abdüluzza olarak geçer ama Kur'an-ı Azimüşşan bir putun kulu olduğu söylenen kişinin hiçbir zaman ismini La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediğimiz, Allah'tan başka ilahın olmadığını kabul ettiğimiz ve bu iman esaslarından bir tanesinde Kur'an-ı Azimüşşan olduğu bir eserde bir putun kulunun isminin geçmesine murad etmez. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Kurudu da. Ve buradaki elden kasıt Ebu Leheb'in gücünü, Ebu Leheb'in kuvvetini gösterir. O zaman Mekke'de inmiş ve 5. sure, Mekke'de inen 5. sure bu. Peygamberimizin öz amcası da olsa, gücü kuvveti ne olursa olsun peygamberimize işkence eden, ashaba işkence eden, İslam'ı baltalamaya gayret eden insanları temsil olarak Ebu Leheb'i görebiliriz. Firavun nasıl ki bir sıfattır veyahut bir hükümdarın adıdır. Nasıl ki şimdi işte Cumhurbaşkanı, kral, imparator tarzı yaklaşımlar varsa o zamanki idarecilerin ismi Firavun'dur. Hazreti İbrahim döneminde Nemrut'tur.
Bunlar şahıslar, İslam'ın şahıslarla derdi yoktur. Ama zihinlerle, sistemlerle derdi olduğundan dolayı Ebu Leheb'in ellerinden bahseder. Ebu Leheb'in gücünden bahseder. Ebu Leheb'in kuvvetinden bahseder. Gücüyle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı, gücüyle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a işkence etmeye çalışır. Tabii ki bu sadece Ebu Leheb döneminde olan bir olay değil. Firavun döneminde de olmuş, Nemrut döneminde de olmuş. Hiçbir zaman akıl ile veyahut bilgi ile peygamberlere ve peygamberlerin getirdiği davalara güç yetiremeyenler, kuvveti üstün tutan, hakkı değil, kuvveti üstün tutan bir mantıkla hareket etmişlerdir. Bizim gücümüz var, bizim kuvvetimiz var, biz gücümüz ve kuvvetimizle, bu kuvvet askeri güç olabilir, bu kuvvet efendim siyasi güç olabilir, bu kuvvet ekonomik güç olabilir, bu kuvvet basın gücü olabilir. Bunların hepsiyle İslam'a karşı mücadele edenler aynı zamanda Ebu Leheb'i, Ebu Cehilleri temsil eder. Batılın temsil ettiği, kuvveti üstün görenlerin temsilcisidir Ebu Leheb. Ve burada Allah-u Zülcelal Hazretleri ne kadar peygambere yakın olursa olsun, peygamberin amcası da olsa, peygamberin dünürü de olsa, ona Allah-u Zülcelal Hazretleri Ebu Leheb'in elleri kurusun, kurudu da. Onun gücü kuvveti hiçbir şeye yetmesin. Onun gücü, onun kuvveti İslam'ın nurunu söndürmeye yetmedi, yetmeyecek de. Bakın bundan önce ev sohbetlerimizde Fil suresini de anlatmıştık. Fil suresi ne kadar güçlü ordulara sahip olursanız olun, ne kadar fiziki güce sahip olursa olun, Allah Subhanahu ve Teala'nın karşısında ebabil kuşlarının ayağında taşınan bir zerre, bir küçük Taş misali bile sizi darmadağın etmeye yarar. Şu anda günümüzde bunun en güçlü örneği, ne kadar güçlü olursa, ne kadar güçlü ekonomisi olursa olsun, orduları, savaş uçakları varsa, bütün insanlık bir koronavirüsü dedikleri küçük bir mikroskopla bile zor görülen bir virüsten dolayı herkes evinde hapis yatmakta. Ha bunu çoğu der ki efendim şu olaydan dolayı bu, eyvallah. Muhakkak ki bazılarının plan ve projeleri vardır. Veyahut biyolojik silahtır. Ama biz şuna inandık. Fil suresinde şuna inandık ki Allah Subhanahu ve Teala kendi dinini muhafaza eder. Allah Subhanahu ve Teala'nın helak ettiği kavimlerde iman eden insanlar kurtulmuşlardır. Ama o iman eden insanların bir özelliği vardı. Onlar güçleri yettiğince Allah'ın dinini yaşamaya ve yaşatmaya gayret ettiler. Güçlerinin son merhalesine kadar. Maddi imkanlarının son merhalesine kadar. İşte ondan dolayı tufanlar geldiği zaman, helaklar geldiği zaman Allah Subhanahu ve Teala bütün peygamberlere iman edenlerle beraber o ortamdan çıkılması gerektiğini söylüyor. Bize düşen ne? Biz gücümüzün son merhalesine kadar Allah'ın dinine hizmet ediyor muyuz? Allah'ın dinini yaşıyor muyuz? Allah'ın dinini kendimize örnek ediniyor muyuz? Allah-u Teala o her şeye gücü yeter ve o zaten yapıyor. Sen neredesin? Ebu Leheb'in tarafında mı olacaksın? Yoksa Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tarafında mı? Allah-u Teala hikaye olsun diye bunları bize anlatmıyor. Kur'an-ı Azimüşşan'da biz Ebu Leheb'e devamlı lanet edelim diye anlatmıyor. Ya neyi anlatıyor? Güç ve kuvvet sahibinin kendisi olduğunu, Ebu Leheb ve Ebu Leheb'in zihniyetini taşıyanların, gücün etrafında toplananların helak olacağını Fil suresiyle Tebbet suresiyle bize anlatıyor. Ebu Leheb'in elleri kurudu da diyor. Ebu Leheb çok ağır bir hastalığa yakalanmış. O kadar güç kuvvet sahibi, mal mülk sahibi insan öldüğü zaman aile efradı bile yanına yaklaşmıyor. Cesedi koktuktan sonra Sudanlı şu o zamanki Habeşli köleler tarafından taşınarak da değil, değneklerle iteklenerek kabre konuluyor. Böyle bir ölüm.
İnsan ölüme sevinir mi? Sevinmez. Ama Ebu Leheb yaşarken bu sure gelmiş. Ebu Leheb hayattayken Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kahrolasıcası, lanet olasıcası tarzında ifadeler kullandığından dolayı Allahu Teala onu bu şekilde tehdit etmiş ve yaşarken onun ellerinin kuruyacağını, onu büyük bir helakın bekleyeceğini söylemiş. Ebu Leheb'in elleri kurudu da. Bu sure nazil olduğu zaman bu surede adı geçen hanımından dolayı da مَا أَغْنَ عَنْهُ مَالُهُ وَمَا كَسَبَ. Onun kazandıkları da, onun malı, mülkü de, Ebu Leheb'in malı da kazancı da kendisine fayda etmedi. Ne kadar ekonomik gücün olursa olsun. Az önce dedik, ne kadar malın, mülkün, silahın, kuvvetin olursa olsun. Allah-u Teala'nın hükümleri karşısında hiçbir şey ifade edemez. Dünyanın en zenginleri 3-5 defa organ nakli olmuşlar. Kalp nakli olmuş, efendim şuyun nakli, bunun nakli, garibanlardan çalmışlar. Ama adamlar geldi, 100 yaşına bile gelse, 100 yaşına gelse bile ölüyor. Senin malın da mülkün de sana fayda vermez. Ne zaman malın mülkün fayda verir? Eğer senin malınla mülkünle Allah'ın dinine yardım ediliyorsa, Allah'ın zikri yapılıyorsa, zikir nedir? Tesbih alıp sadece Allah Allah demek değil. Rabbimizin razı olduğu her şey zikirdir. Eğer senin malından dolayı Allah zikrediliyorsa, Allah'ın dinine hizmet ediyorsa malın, işte o zaman malın sana fayda verir. Ebu Leheb'in malı mülkü fayda vermiyor. Daha sonra seyasla nâran zâte lehebin ve imra'etuhu hammâletel hatab fî cidihâ hablum min mesad. O yakında alevli ateşe yaslanacak. Karısı da odun taşıyıcısı olacak. Boynunda hurma lifinden bir ip olacak. Şimdi burada Ebu Leheb'in karısı da, Ebu Leheb'e yardım edenler de, Ebu Leheb'in en yakınında kendisine yardım edenler de ona odun taşıyıcı olarak aklını kullanıp da Ebu Leheb'i yanlışta çevirmeye gayret etmektense onun yanlışa batmasına daha çok vesile olacak dal kavuklar, danışmanlar, İdarecilerin veyahut zalimlerin etrafındaki danışmanlar, onları zulümlerinden engel olmadıkları zaman onlar da onların ateşine odun taşıyıcı olacaklar. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yollarına diken döşeyen, Mekke'nin etrafında dikenleri taşıyıp toplayıp getirip Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna dikenler döşeyen Ümmü Cemil diye bir kadın, Ebu Leheb'in karısı, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bu sure nazil olduğu vakit duyduğunda eteğine taşlar toplayıp Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı evinde arayıp bulamamış. Sonra Hazreti Ebu Bekir'le beraber oturduğu vakit hışımla onlara doğru gelirken Hazreti Ebu Bekir, ya Resulallah, bu kadın senin için geliyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam çok rahat. Hiç korkma ya Ebu Bekir, o beni görmeyecek bile. Gelip Hazreti Ebu Bekir'e o kadar laf söylüyor ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam orada oturuyor ama görmüyor. O kadın hırsından çekip gidiyor. Buradan şunu çıkartabiliriz. Nasıl ki İsmail Aleyhisselam Allah-u Zülcelal Hazretlerine tam teslim olduysa Allah ona bıçağı kestirmedi. Bıçak kesmedi İsmail Aleyhisselam'ı. Nasıl ki İbrahim Aleyhisselam'ın teslimiyetinden dolayı ateş yakmadıysa Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın teslimiyeti de zalim olanların, öfkesinden kuduranların, onların yaptığı güzellikleri ve onları görmeyi engelleyecek. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeyen, o öfkeden Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın asıl olan bedenini orada görmeyen göz, İslam'a hizmetkar olan insanların da hayırlı hizmetlerini görmekten acizdir. İşte en güzel hizmetlerden bir tanesini gösterebiliriz. Şu anda bu virüsten dolayı özellikle Avrupa'daki insanlar evlerine gidemiyorlar veyahut evlerinden çıkamıyorlar. Alışverişe gidemiyor yaşlılar. Herkes evine kapanmış. Kimsenin biri birinden haberi yok. Mahşer meydanı. Hani baba evladından kaçacak, evlat anasından babasından kaçacak, kadın kocasından kaçacak denilen, yani kıyametin o din gününün tasvir edildiği gün sanki bugün. İnsanlar birbirinden uzaklaşıyor. Biri birinin evine gitmiyor. Niye? Virüsten dolayı, tedbir açısından. Ama Allah gençlerimizden razı olsun. Allah Müslüman gençlerden razı olsun.
Çoğu yerde afişler astılar. Sosyal ortamlarda bize haber verin, biz sizin alışverişinizi yapalım karşılık beklemeden. Normalde Batılılar karşılık beklemeden babasının evine bile gitmiyor. Ama Müslümanlar karşılık beklemeden kardeşler gelin, bir ihtiyacınız var mı yardım edelim. Bizim arkadaşlar ev ev gezmişler. Tek tek gezmişler. Hocam o kadar güzel şeyler gördük ki diyor. Ağlamaklı oldular. Siz gerçekten camiden mi geliyorsunuz? Küçük bir hediye. Paket. Bir ihtiyacınız varsa bize telefon açın. Telefon numaralarımız bu. Hocam sadece bir evde kapıyı açıp kapattılar yüzümüze. Onu da komşularına bıraktık. Sonradan kadın bize telefon açtı diyor. Demiş ki evladım ben tekerlekli sandalyedeyim. Kızım İtalya'da telefon açmış. Anne aman ha, gelen insanlara kapıyı açma. Olur ki evini soyabilirler. Ondan dolayı ben korktum açmadım. Sizin böyle güzel bir şey yaptığınızı bilmiyordum. Özür dileyim deyip arkadaşlardan özür dilemişler. Bir taraftan böyle insanlar, bir taraftan da İslam'a balta vurmaya çalışan insanlar. Ama böyle bir zamanda gerçekten İslam'ın güzellikleri, ben inanıyorum ki hani Nasr suresinde buyurmuş diye Rabbimiz Zülcelal Hazretleri وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ أَفْوَاجًا. Fevç fevç insanlar İslam dinine girecek. Niye? En basitinden taharet meselesi, temizlik meselesi. Bunlar bile İslam dininde olması, İslam'ın tevekkül babı, Allah'a tevekkül etmesi, bütün tedbirleri alıp Allah'a tevekkül etmesi. Bu güzellikler ve Müslümanların bu şekilde yardımlaşmaları inşallah toplumu güzel bir şekilde İslam dinine fevç fevç girmesine vesile olacak. Onun malı ve kazancı da fayda vermedi Ebu Leheb'in. O da öldü. Hanımı da onun zulmüne destek olduğundan dolayı o süslenen gerdanlıklarıyla en güzel gerdanlıkları takınan kişinin Allah-u Zülcelal Hazretleri fi cidiha hablum min mesed. Boynunda hurma lifinden bir ip olarak, nasıl ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna dikenler taşıyordu. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna dikenler taşıyan kadın o peygambere ve peygamberin getirdiği davayı söndürmek için gayret eden kocasının da altına odun taşıyacak. Diğer taraftan bir de Hazreti Hatice validemize bakın. Hazreti Hatice validemiz de varını yoğunu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu davaya vakfetmiş.
Hanımlar, ablalar, teyzeler, siz siz olun, mal biriktirme sevdasındansa, altınım olsun, malım olsun, evim olsun, şuyum olsun, buyum olsun diye kocalarınızı zora sokmayın. Ahirette eviniz olsun istiyorsanız, ahirette huzurlu olmak istiyorsanız, ahirete yatırımınızı yapın. Sakın ha kocanızda şuyum yok, buyum yok deyip adamcağızı darlamayın. Onun sıkıntılarını arttırmayın. Onu Allah'ın haram kıldığı şeylere tevessül ettirmeyin. Darlayıp evinizden uzaklaştırmayın. Onlara destek olun. Hem maddi açıdan, kanaat açısından en büyük zenginlik kanaattır. Kanaat eden hanımlar evini cennet bahçesine çevirir. Benim anam Allah şifalar versin tüm hastalarımıza, anama da derdi ki oğlum insanın cenneti de evidir, cehennemi de evidir. Evin içerisinde huzur varsa ev cennettir. Evin içerisinde huzur yoksa cehennemdir. Bu zor günlerde aklımıza gelecek en güzel surelerden bir tanesi Tebbet suresi. Güç, kuvvet ne kadar olursa olsun Allah'ın gücünün kuvvetinin yanında hiçbir şey ifade etmez. Mal mülk ne kadar çok olursa olsun o mal mülk eğer İslam'a hizmet etmiyorsa, Allah'ın dinine hizmet etmiyorsa, evlatlarınızın eğitimine hizmet etmiyorsa bunların hepsi fayda vermez. Eğer aileniz İslami konularda size destek vermiyorsa işte bu da size fayda vermez, ancak ve ancak zarar verir. Rabbim bizleri af ve mağfiret eylesin. Bizi, sevdiklerimizi iki cihanda aziz eylesin. Kur'an ve sünnet çizgisinden ayırmasın. Okuduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'la amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Bizleri tez zamanda mescitlerimizin içerisinde Rabbimizin dergahına toplu olarak itaat eden, ibadet eden kullarından eylesin. Kabe'mizi, Mescid-i Nebevimizi cemaatsiz bırakmasın. Bizleri Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisinden mahrum eylemesin. Rabbim bizi dergahına kabul eylesin. Geceniz mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.